Benim ülkemde bugün faiz oranı yüzde kırk beşe dayanmış ise bir milyon param varsa çalışmaya gerek yok ki kardeşim. Götür bankaya yatır, ay, ayda şu kadar, senede bu kadar para al zıkkımlan. Şimdi artık kimsenin böyle bir derdi yok. Haram helal derdi kalmadı. O hassasiyet çoktan öldü, çoktan unutuldu, çoktan terk edildi. Gelsin de nasıl gelirse gelsin. Dün o cumartesi yasağını unutanlar olduğu gibi bugün ben Müslümanım diyenler de aynı hükümler unuttular, yasaklar unuttular, hakikat unuttular, kulak ardı ettiler. Peki sonra enceynellezîne yenhevne anis-sû, biz de o yüreğini ortaya koyan, Allah rızasından şaşmayan, dinin hükümlerini haykıran, hakkı söyleyenleri biz kurtardık. Ve ahaznellezine zalemu bi'azabin beisin bima kanu yefsukun. Dikkat buyurun. Allah'ın hükümlerini çiğneyen o zalimler var ya, yaptıklarıyla birlikte onları yakaladık. En çetin, en korkunç bir azapla onları perişan ettik diyor Allah. Şimdi burada Allah buyuruyor ki enceynellezine yenhavne anis-su, o kötülüklere mani olmaya çalışanları kurtardık diyor Allah. Kimi helak etti? O zalimleri, o yasakları hiçe sayanları helak etti. Peki geriye kalan o ikinci grup ne oldu? O sessiz kalanlar ne oldu? O yüzleri ekşimeyenler ne oldu? Onlarla ilgili Allah burada bir ayet hüküm buyurmuyor. Ancak diğer ayetlere baktığımız zaman وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Öyle bir fitneden, öyle bir yasaktan kaçının ki sadece o yasakları çiğnenlere gelmez, zalimlere gelmez, topyekün gidersiniz diyor Allah. Yüzünü ekşiteceksin kardeşim. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ buyurur Allah. İçinizde her daim hakkı haykıranlar olsun diyor Allah. Böyle bir toplum olsun. İnsanlar dinlerler dinlemezler. İşin neticesi Allah'a ait. Hüküm Allah'a ait. Karar Allah'ın, emir Allah'ın, ferman Allah'ındır. Bizim vazifemiz nedir? Yüce Rahman Celle Celle اِذْ يَعْتُونَ فِي السَّبْتِ. Bir gün, bir yasak gün koymuş. Her gün çalışacaksın, haftanın altı günü çalışacaksın ama yedinci gün olan cumartesi gün olduğu zaman balık yasak, av yasak.
Ama cumartesi olunca da balıklar öbek öbek geliyor. Sürüler halinde geliyor. Süslü gösterilmiş adeta o imtihan. Bu sıra ne yapıyorlar? Direkt harama dalmıyorlar. Dikkat edin. Direkt cumartesi bu işi yapmıyorlar. Ya cumadan ağı atıyorlar, pazar günü topluyorlar. Sebep ne? Toplumun tepkisini çekmemek. Sebep ne? Kendi vicdanlarını rahatlatmak. Sebep ne? Bakın biz de haramı çiğnemiyoruz. Yani haram çiğnenirken, haram işlenirken kimse direkt onun haram olduğunu zaten efendi reddetmiyor, haramdır diyor. Ama şu sebepten dolayı yapıyorum diyor. Şimdi herkes faiz haram. Kimse buna itiraz etmiyor. Peki haramsa neden yiyorsun? Neden bu krediyle efendime söyleyeyim adına kredi dedin? Ev alırsın, araba alırsın, şunu alırsın, bunu alırsın. Hatta hatta şimdi faiz kredisiyle hacca bile gidiliyor. Kılıf çoktur. Harama kılıf çok kardeşim. Halbuki Müslümana düşen vazife nedir? Allah bunu yasak kılmış ise ondan uzak duracaksın. Haramın kılıfı olmaz. Haramı Allah haram kılmış ise Müslüman itaat edecek. Ve haram işlenildiği görüldüğü zaman da Müslüman gücü nispetinde müdahale edecek, mücadele edecek, alın teri dökecek, bana ne diyemez. İşte düşünün, o gün Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ümmetini düşünün. Onlar içerisinde o efendime söyleyeyim cumartesi yasağına uyup pazar günü o balıkları toplayıp da orada ızgara yaptıklarında birileri koşuyordu ızgara yemeye. Halbuki şunu diyemiyordu. Arkadaş sen bunu o cumartesi yasağını çiğneyerek elde ettin. Ben bunu yiyemem demediler. Yüz ekşitmediler. Bugün aynı Müslüman. Kardeşim sen bu arabayı nasıl aldın? Banka kredisini aldım. Ben bu araca binmem kardeşim. E babanın arabası, ananın arabası. Yahu kimin olursa olsun. Neden diyemiyorsunuz? Ben bu faiz parasıyla alınan bu evde oturmam arkadaş. Neden diyemiyorsun? Veya bu düğünde, bu, bu düğünde Allah'ın haram kıldığı işler yapılıyor. Ben bu düğüne davet edilsem de gelmem. Ya gitmezsem darılırlar, gitmezsem küserler. E gidersen de Allah darılacak.
Ya çok mu önemli? Ne yaparız? Tevbe ya Rabbi, kusura bakma, özür dilerim. Özürü git o daveti yapana söyle. Özür dilerim. Neden gelmedin? Ya özür dilerim ama ben Rabbimi dinledim. Neden ona gelince yok da Rabbime, ya Rabbim kusura bakma Cuma'ya gelmedim. Niye gelmedin kulum? Ey kimisi şu sebepten, kimisi bu sebepten. Kardeşim mazeret uydurmayacaksın, ibadetini eda edeceksin. O şartlarda eksikler, noksan ne var ise onları da en güzel şekilde aşmak için ter dökeceksin. Yani bir yerde yasak varsa ya veya Allah'ın bir hükmü varsa onu çiğnemek hakkımız, haddimiz yok. Mazeret üretmeye hakkımız yok. Bize düşen vazife nedir? Bize düşen vazife haksızlık gördüğümüzde, haramın ihlal edildiğini gördüğünüzde ya elinizle ya dilinizle, bunlara da gücünüz yetmiyorsa kalben buğz edin. Ama herkes dedik ya, herkes bir vesile mutlu. Neden benim ülkemde yüzde kırk beşe dayanan bu faiz dün nastı da bugün ne oldu? Nas mı kalktı? Ne oldu yüzde kırk beşe dayandı? Kimsenin sesi çıkmıyor. Neden? Çünkü hacemi yatırmış bankaya, her ay geliyor. Neden sesi çıksın ki? Bunca haramın karşısında, olumsuzluğun karşısında neden rengimiz değişmiyor? Neden sesimiz yükselmiyor? Neden feryat etmiyoruz? Allah'ın haramları, Allah'ın koyduğu hükümler pervasızca çiğnenirken neden, neden? Neden içimizde bir Behlül dane yok? Neden? Ey koca Behlül! İnsanlara göre divaneydin, mecnundun ama hak katında aşıktın sen. Hakkı pervasızca söylerdin. Bir gün Harun Reşit yapmıştır devasa bir saray. Varmış Harun Reşit, şöyle sarayın ihtişamına bakmış. Demiş ki ya Harun, ya Harun, rafahte tin ve vada'te din. Ey Harun demiş, tuğlayla, çamurla, şunla, bundan şu sarayını yükselttin. Bunun için vakit ayırdın. Bunun için zaman ayırdın. Sarayını yükselttin ama Allah'ın dinini alçalttın demiş. Dikkat edin. Amirin karşısındaki ulemaya bakın. Alimin vazifesi hakkı haykıracak.
İdareciden değil, Allah'tan korkacak. Yanlış yaptıysa hakkı haykıracak. İşte Behlül Dana idareciye diyor ki, senin bu yaptığın doğru değil. Sen dünyanı mamur ettin ama ahiretini perişan ettin. İnkâne min mal fakat esraftı. Eğer diyor bu mal seninse, yani kendi paranla bunu yaptınsa bu israftır. Yüce Rahman Celle Celaluhu innallah la yuhibbul musrifin, Allah müsrifleri sevmez diyor. Eğer kendi cebindeki paranla yaptınsa ve inkâne min malin gayrike fekad zalemt. Yok eğer birilerinin parasıyla yaptıysan, yok eğer devletin parasıyla yaptıysan, o tüyü bitmemiş yetimin, mazlumun, çaresizin, kimsesizin, çocuğunun içeceği sütün parasıyla bu sarayı yaptıysan bu da zulümdür. İnnallâhe lâ yuhibbuz zalimin. Allah zalimleri sevmez diyor. Behlül uzat elini değil, senin ayağını öpeyim be. Neden bunca zulme karşı bizim sesimiz çıkmaz? Neden? Çünkü al gülüm ver gülüm dünyası. Herkes kendi hayatından memnun. Ama unutmayın, bir gün bunun hesabı olacak. Bir gün bunun hesabını Allah soracak. Peki biz bugün bu Sure-i Araf'ta anlatılan bu ayetlerden biz nasıl bir ders aldık? Her ümmete konulan bir yasak vardır. Her ümmetin haramları vardır. Dün o Yahudilere cumartesi günü balık yasağı getirilmişti. Altı günü avlanın, yedinci günü cumartesi yasak. Peki ey ümmeti Muhammed, size ne deniliyor? Haftanın altı günü çalışın, ter dökün, gayret edin ama cuma günü, cuma vaktinde ezan okuduğunda alışverişi bırakın, ticareti bırakın, yazmayı çizmeyi bırakın, emre koşun, itaate koşun. Peki sonuç? Sonuç orta yerde. Dünkü o cumartesi yasağını delenler, cuma gününden ağını atıp, cumartesi yan gelip yatıp, pazar günü de o balıkları toplayanın zihniyeti bugün aynı devam ediyor. Nedir o? Cuma kılmıyorum kardeşim. Niye kılmıyorsun? Şartlar oluşmamıştır.
Peki çözüm mü bu? Çare mi bu? Kardeşim bir yerden başlayacaksın. Bir noktadan başlayacaksın. Eksik şartlar neyse onları da uygulamaya gayret edeceksin. Sonuç, sonuç şu. Acaba bize önümüze konulan o balık yasağıyla aramız nasıl? Acaba avcılardan mıyız? Ava karşı çıkanlardan mıyız? Yoksa sessiz duranlardan mıyız?
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.